Değerli dostlarımız, hepinize saygılar, sevgiler. Öncelikle bugünkü konumuza geçmeden önce EMP cihazları ile ilgili bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Ciddi bir kafa karışıklığı olmuş. Bazı takipçilerimiz bu cihazları işte nabız cihazı ya da satürasyon ölçüm cihazı, yani vücuttaki oksijen değerini ölçen cihazlarla karıştırmışlar. Hatta tansiyon cihazı mı diye soranlar olmuş. Kesinlikle bunlarla hiçbir alakası yok. Nasıl böyle bir çıkarım yapıldı anlamış da değiliz. Neyse arkadaşlarımız, bu EMP yani Edirne, Mardin, Paris jeneratör diyebilirsiniz. EMP generator ya da İngilizce yazın Google'a. Önce resimlerde arayın, nasıl bir cihaz olduğunu görün. Tabii değişik güçte ve modellerde bunlar. Ya da alışverişler kısmına tıklayarak arayın. Yani EMP generator ya da jeneratörü diye EMP, elektromanyetik sensör diyebilirsiniz buna. Tabii ev kullanımı için olan en küçüklerini temin edeceksiniz. Çünkü 15-20 bin, 50 bin dolarlıklar da var. Bunlar birkaç yüz dolar ev tipi olanlar. Bir önceki videomuzda detaylı belirttik. İlk sıvılardaki implant mikroçiplerin nano teknolojisini etkisiz hale getirirler bu cihazlar ve deaktif ederler. Çünkü bu EMP cihazını etkinleştirdiğiniz zaman elektrik veya manyetizma ile çalışan herhangi bir cihaz EPM cihazının baskın frekansıyla rekabet edemediği için elektronların akışı tamamen bitirir. Etkisiz hale getirir, deaktif eder bu EMP cihazları. Çünkü ilk sıvılardaki bu implant mikroçipler nano parçacıklar olduğu için güçleri çok zayıftır. Ve bu EMP jeneratörleri ya da sensörleri diyelim, onlar tarafından da etkisiz hale getirilmiş olurlar. Evet, şimdi bu kısa bilgilendirme videomuzla ilgili konuya geçelim. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın dahil olduğu bir 6 saat süren bir global kapanma oldu sosyal medyada. Bu tamamen Kabal'ın kontrolünde yapılmış olan bir ön simülasyondu. Yani ön provaydı. Ve galaktik dostlarımız bu geçen günkü sosyal medya kapanmasıyla alakalı bu olayı çoğunlukla meta verileri analiz ederek ve noktaları birleştirerek detaylıca araştırmışlar ve bunun Kabal tarafından organize edilen ve sosyal ağlar çökerse ne olacağının bir simülasyonunu yapmışlar. Yani bunun bir başka sahte bayrak operasyonu olduğunu söylüyor dostlarımız. Net bir şekilde bunu ifade ediyor. Bu arada Anonymous diye, yani anonim diye bir sözde hacker grubu platformu var biliyorsunuz. Ve bu grup bu sözde saldırının sorumluluğunu üstlendi ve işte ihtiyaç sahiplerine aldığımız paraları aktardık gibi iddialarda bulundular. Galaktik dostlarımız bunun kesinlikle doğru olmadığını ve Anonymous'un, bu platformun aslında Kabal'ın ekiplerince kurulmuş olan bir dezenformasyon platformu olduğunu söylüyorlar. Ve bu gibi platformları belirli sosyal mühendislik ve kendi planları için veri oluşturmak ve yanlış bilgilendirmeler için kurduklarını net bir şekilde ifade etmekte dostlarımız. Yani Anonymous, Kabal'ın halkın onlara karşı olan, yani Kabal sistemlerine karşı tepkilerini ve davranış modellerini ölçtükleri ki ona göre kolektifteki muhalif kesime karşı hangi aksiyon planlarını uygulamaya koyacaklarını ölçtükleri bir toplum mühendisliği geliştirme uygulamasıdır. Anonymous gibi platformlar. Ayrıca geçen haftaki yaptıkları bu sosyal medya operasyonuyla dünya kolektifine çok tehlikeli hacker grupları var algısı yaratmak istemekteler dünyada. Çünkü yakında yapacaklarına bir yol uyduruyorlar, bir kılıf uydurmaktır bu. Ve olacakların suçunu da bu sözde hacker gruplarına atmak. Birazdan söyleyeceğiz ne planladıklarını. Böylelikle de halkta bu hacker gruplarının ne kadar güçlü olduğunun yanılsamasını vurgulamaktalar. Böyle bir algı yaratmaklar. Yani Anonymous, Kabal'ın birçok dezenformasyon kollarından bir tanesidir sadece. Ve Anonymous gibi birçok enstrümanları var. Hatta New Age yapılanması ve bu akım tamamen CIA'nin koordinasyonunda kurulmuş ve organize edilmektedir. Bunu da ifade etmekteler. İleride anlatacağız bu konuyla ilgili de bazı önemli bilgiler vereceğiz. Tekrar gelelim bu geçen haftaki olaya. Önemli çünkü bu. Dostlarımız, Kabal yapılanmalarının yapacaklarını öngördükleri ya da tahmin ettikleri şey dostlarımızın bu Kabal yapılanmalarıyla ilgili yakın gelecekte birkaç ay içinde hatta sosyal ağları tamamen kesmek. Bunu bu yıl sonundan önce veya yıl sonunda olacağını olası görmekte dostlarımız. Yani gördükleri en olası senaryo Aralık ortasına kadar en önemli ve kapsamlı sosyal ağları, tüm interneti değil, bunu belirtelim bu arada, yanlış anlaşılmasın, internetin kapanmasından bahsetmiyoruz. Önemli sosyal medya platformlarını tamamen devre dışı bırakacaklar.
Dostlarımızın acil kolda önerdikleri şey önlem alınması ve bir an önce alternatif iletişim modellerini, iletişim sistemlerini ve platformlarını devreye sokması. En iyi verileriyle ve noktaları birleştirdiklerinde dostlarımız Kabal'ın kontrolü altındaki sosyal ve iletişim medyasını kaldıracaklarını tahmin ediyorlar. Yani Kabal'ın kontrolünde olan bu mecralar özellikle Facebook, WhatsApp, Instagram, Discord ve Telegram bunların olduğunu ve benzer bazılarının daha olduğunu söylemekteler. İnsanlar ve genel nüfus arasındaki gruplaşmaları ve iletişimleri mümkün olduğunca minimuma indirmek ve kesmek istiyorlar. Çünkü Kabal psikopatlarının karanlık planları ile ilgili bir uyanış var. Artan bir momentumla da bu uyanış yükselişe geçmiş durumda. Galaktik dostlarımızın bu sonuca varmaları birçok dünyasal veri kaynağını analiz etmekten geliyor ve bunları noktaları birleştirerek bu öngörüde bulunuyorlar. Ve Kabal'ın nasıl bir yapılanma ile çalıştığına dair de bilgileri de zaten bildikleri için olayların nasıl projekte edileceğini öngörüyorlar ve gördükleri şey derin kabal yapılanmalarının dünya kolektifi üzerinde daha fazla kontrol elde etmek istemeleri. İnsanların birbiriyle iletişim kurma ve birbirleriyle koordine olma olanaklarını ve yeteneklerini bastırmak ve kesmek istiyorlar. Ve diğer insanların uyanmasını da önlemek istiyorlar böylelikle. Bu sadece olabileceklerin bir olasılığıdır yalnız. Kesin değil, ancak göz ardı edilmemesi gereken çok yüksek bir olasılıklı bir durum bu. Bunu belirtmekte dostlarımız. Çünkü sosyal ağları kesmek için bunu yapmak istediklerine dair açık sinyaller olduğunu ifade ediyorlar. Çünkü bu onların planlarını daha kolay gerçekleştirmeleri için artık bir elzem, bir zorunluluk haline gelmiş durumda onlar için, Kabal için. Böylece insanlar kendi aralarında örgütlenemezler. Çünkü muhalif toplumlardan ve yıldız tohumlarından çok çekiniyorlar. Ve de bir an evvel bu aksiyonu alıp karşı örgütlenmenin önünü kesmek istiyorlar. Bu sadece sosyal ağlarla ilgili. Çünkü onların tüm interneti kestiklerini öngörmüyor dostlarımız. Sosyal mecralardan bahsediyoruz.
Arkadaşlar, önce bir her zaman tatbikat yapıyorlar. İşte geçen günkü 6 saatlik kapatma budur. Bu bir simülasyondur. Ardından da gerçek planı harekete geçirirler. Hep bu yolu izliyorlar. Ve bu sosyal medya platformlarının büyük kısmını kapattıklarında kontrollerindeki tüm küresel medya ve ülke ana akım medyaları aracılığıyla bunun global bir siber saldırı olduğunu söyleyecekler. Kendileri yaptı demeyecek tabii. Hackerlar ve artık diyecekler her türlü saldırının ülke datalarına, finans kurumlarına olabileceğini, böyle büyük bir global tehlikenin, bir riskin olduğunu söyleyecekler. Bu nedenle bunu önlemek ve hackerları yakalamak için veya bir daha böyle bir şey yapmalarını engellemek için de internet kullanımını belirli kurallara bağlayacaklar. Amaç bu. Yani önce çözümü satmak için önce sorun yaratın mantığı var. Bu sahte salgın ve ilk sıvılama olayında olduğu gibi. Yani internet kullanmak için insanların kendilerini tam olarak tanımlamaları gerekeceği bir sistem oluşturuyorlar. Dijital bir sistem. Ancak böylece güvenli internet oluşturabiliriz diyecekler. Bu tabii ki de onların bir tuzağı. Her internet kullananına özel dijital kimlik verilecek ve o kişinin internette yaptığı her şeyi de böylelikle kontrol edecekler. Yani sisteme karşı muhalif olanları da. Böylelikle insanların ağlardaki tüm anonimliklerini kaybetmelerini sağlamak ve böylece birbirleriyle iletişim kurmamalarını sağlamak istiyorlar. Böylece muhaliflerin etki alanlarımızın iyice sınırlandırmak istiyorlar ve alanımızı da iyice daraltmak istiyorlar. Amaçları bu. Ve kolektifin attığı her adımı takip etmiş olacaklar böylelikle. Çünkü insanlar sosyal medya platformlarını ve internet platformlarını Kabal'a karşı örgütlenmek için de kullanıyorlar. Ve tabii ki de insanları olmakta olanlar hakkında bilgilendirmek için de kullanıyoruz bu platformları. Bu yüzden bu araçları mümkün olduğunca ortadan kaldıracaklar. Böylece insanlar başkalarıyla toplu olarak iletişim kurmalarını engellemiş olacaklar. Bütün bunları yaparken de dediğimiz gibi kolektife dezenformasyonla algı yaratacaklar.
Yani hackerlar yaptı bunu diye. Bu devre dışı bırakma global siber saldırının, yani siber korsanlarının ve işte hukuk dışı ve yasa dışı bilgisayar korsanlarının işi olduğunu söyleyecekler. Ve halkın büyük bir kısmı da maalesef hala uyku halinde olduğu için de bunları yapanların bilgisayar korsanları işte ve fidye amaçlı benzeri birçok bahanelerle bu tür siber hackerlar olduklarına inanacak halkta. Böylelikle de dediğimiz gibi insanları izole eden sosyal ağlar kaldırılmış olacak. İnsanların internete erişmek için bir lisansa diyelim ve bir dijital kimliğe ihtiyaç duyacağı yeni kurallar getirmiş olacaklar. Ve internette atılan her adımı takip edecekler. İnsanların haklarını ve özgürlüklerini elinden almaktır bu. Tamamen köleleştirmek insanları. Tabii bütün bunların olup olmayacağı %100 değil ama olasılığı çok çok yüksek. Önce simülasyonunu yaptılar bu geçtiğimiz hafta. Çünkü simülasyon tatbikat her zaman gerçek olaylardan önce gelir. Bu şekilde çalışıyor Kabal. Simülasyon sahte bayrak dediğimiz şey. Aynı yani her zaman yaptıkları gibi önce sahte bayrak. Ya bu sahte global salgından önce de biliyorsunuz SARS, MERS gibi operasyonlar, domuz gribi gibi operasyonlar yaptılar. Bu sahte bayrak simülasyonlarını yaptılar. Tekrar ediyoruz, tekrar vurguluyoruz. Bu %100 değil ama bu en iyi verilere ve mevcut en iyi öngörüye sahip ciddi bir tahmin ve bir projeksiyon dostlarımız tarafından. Yani bunu çok olası görüyor galaktik dostlarımız. Evet, bunu onların bir uyarısı olarak ele alalım. %100 değil ama çok mümkün. İnsanlar organize olursa Kabal için her şey alt üst olur çünkü. Zaten yaptıkları dünya nüfusuna karşı topyekün bir soykırım savaşıdır. Kabal'ın yaptığı. Çünkü eğer kitleler uyanır ve örgütlenmeyi çok iyi düzeyde yaparlarsa ve başarırlarsa o zaman Kabal ve tüm global psikopat yapılanmaları güçlerine veda edecekler. Ve tutuklanmalar başlayacak. Bu nedenle noktaları birleştirerek sosyal medyanın kesilmesi tehlikesini öngörmekte dostlarımız. Çünkü nüfusu azaltma gündemlerini sürdürmeye devam edebilmeleri için uyanmış insanlara müdahale etmeleri lazım, etmeleri gerekiyor. Buna ihtiyaçları var. Çünkü yıldız tohumları kitleleri etkiliyor. Yıldız tohumları küçük şeyler değildir arkadaşlar. Kabal onları çok ciddi bir sorun olarak görüyor.
Yani dostlarımızın verilerine göre Kabal'ın sosyal medyayı kesmesinin zamanı geldi artık. Yoksa insanlar daha fazla organize olacak. Dünya genelindeki tüm muhalif yürüyüşleri ve isyanları hatırlayın. Hepsi sosyal medya platformları kullanılarak organize edildi. Dünyanın her yerinde bu böyledir. Gelişmeleri yakın takipteler galaktik dostlarımız da. Önümüzdeki günler içinde de yeni gelişmeler olursa sanki daha bilinecek bir şeyler var gibi duruyor. Şu anda sadece en iyi verilerle ve noktaları birleştirerek varılan sonuç bu dostlarımız. Gelişmeleri ve planlarını sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Takipte kalın. Bu arada X sıvıları ve RCP, tersten söyledim. RCP'lerle ilgili çok çok önemli gelişmeler var. Birkaç gün içinde tekrar birlikte olacağız. Işıltınıza sahip çıkın değerli kardeşlerimiz. Görüşmek üzere.